Maç öncesinde de flash röportajda söylediğim gibi burası Kocaeli deplasmanı. Gerçekten belki de Türkiye'deki her takım için oynaması zor bir stat. İyi bir ekip vardı karşımızda. Son dönemlerde yaşadıkları puan kayıpları dolayısıyla doğal olarak bu maçı da bizden kazanmak açısından daha çok ihtiyaçları vardı. Biz buraya gelirken Kocaeli'den 12 puan öndeydik. Amacımız bunu koruyarak, mümkünse de arttırarak buradan ayrılmaktı. Sonuç olarak başarılı olamadık. Maçın detayına geldiğimizde ilk devre istediğimiz oyuna yakın bir oyun sergiledik diyebiliriz. Sadece kendi ayağımızdaki toptan, yani bir taç atışı sonrası verdiğimiz pozisyondan golü yedik. Akabinde bir duran top şansından sonra beraberliği yakaladık. Ve ondan sonra oyunun ritmi, yönü tamamen bizim elimizdeydi. Bizim istediğimiz gibiydi. İkinci devre başladığında Kocaelispor biraz daha tempolu, biraz daha istekli başladı. Biz o bölümde savunmayı iyi uyguladık. Yalnız hücumda biraz istediklerimizi yapamadık. Topa sahip olamadık. Basit top kayıpları, rakibi kendi sahasına itemedik. Maç biraz ortada gibi oldu ikinci devre. Yine top bizde ve duran top kullandıktan sonra rakibin yakaladığı kontratakta arkada konumlanmamızdaki hatadan dolayı ikinci golü yedik. Ondan sonra takımımız bir reaksiyon gösterdi. Beraberliği yakalamak için birçok pozisyon bulduk. Sonuçlandıramadık. Üzgünüz. Buradan kazanıp İstanbul'a dönmek istiyorduk. Avantajımız devam ediyor. Bir küçük bir puan farkı kapanması bizi hedefimizden alıkoymayacak. Hedefimiz doğrultusunda çalışmaya devam edeceğiz. Bu maçı iyi inceleyip önümüzdeki Tuzla maçına hazırlanacağız. Biraz rakip oyunculardan provokasyon geldi. Ondan dolayı burası saha içi biliyorsunuz adrenalin, yorgunlar, istemediğimiz olaylardı. Ama oldu geçti, saha içinde kalır. Saha dışında tekrar hepsi arkadaş, bir sıkıntı yaşanacağını zannetmiyorum. Aslında bu haftaya kadar eksikliklerden çok bahseden bir takım değildik. Eksiklikler, hakem hataları, işte rakibin oyunun bizi bozması gibi bunları hiç konuşmamaya çalıştık. Yine konuşmuyorduk. Sadece Ahmet Kutucu'yu sordunuz diye. Sadece Ahmet Kutucu değil. Biliyorsunuz Freddy de Afrika Kupası'nda. Taşkın da ilk devrenin son maçında sakatlandı. Pardon, Göztepe maçında sakatlanarak ayrıldı. Aslında baktığınız zaman bu üç oyuncu bizim oyunumuzun temelini oluşturuyordu. Yani oyun modelimizde iyi bir rol almışlardı ve bunu da iyi uyguluyorlardı.
Yalnız bizim geniş bir kadromuz var. Onların yerine oynayan oyunculardan da mutluyuz. Bugün özelinde çok pozisyon vermedik aslında. Kocaeli bulduğu pozisyonları iyi değerlendirdi. Birkaç kontrataktan dışında pek pozisyon olduğunu hatırlamıyorum. Aynı biz de aslında istediğimiz kadar pozisyona giremedik. Duran top özelinde girdik. Aslında genel olarak baktığınızda maçın sonucu beraberlik olabilirdi diye düşünüyorum. Ama Kocaeli kazanmayı bildi. Onlar için önemliydi. Onları tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum kendime.